Hoş geldin. Ee, zil çaldı mı? Yok. Ders ne peki? Görgü kuralları. Ha. E, peki sana bir şey diyeceğim. Ronaldo kaçıncı golünü attı?
Çocuklar günaydın. Nasılsınız? Bugün size görgü kurallarından bahsedeceğim. Görgü kuralları çok önemlidir. Hayatımızı kolaylaştırması için bizim kullandığımız şeyler açısından çok değerlidir.
Önemli bir ders değil ya bu.
Görgü ve ahlak kuralları çok önemlidir. Ah, ziliniz çaldı. İyi teneffüsler diliyorum. Görüşmek
Hadi yallah.
Hoş geldin oğlum. Biz de tam yemeğe geçiyorduk.
Oğlum okulu nasıl geçti bugün?
Güzeldi baba ama görgü dersini hiç beğenmedim. Çok boş geçti.
Oğlum öyle deme görgü olmasaydı bu toplum ilgili şeyler olmazdı.
Doğru söylüyorsun aslında baba.
Tamam bir de bir dahakine görgü dersinde daha böyle aklını ona ver daha çok ilgilen tamam mı oğlum?
Nezaket.
Tamam baba.
Nezaket çok önemli oğlum öyle söyle.
Kızım onu bırak hadi yemeğe başlayacağız.
Tamam babacığım.
Hadi herkes yesin yemeğini. Oğlum yavaş ye önden alan yok. Tamam sakin ye.
Sakin oğlum sakin. Ellerine sağlık anneciğim.
Oğlum sen niye annenin eline sağlık yemedin?
Ne gerek var ki baba? Zaten beğendim bebeği baba. Bunu söylemesem olmaz mı ki?
Ama gene de annene teşekkür etmen lazım.
Eline sağlık.
Hadi herkes salona.
Bu ne be? Sessiz ol be! Yeter be! Bıktım bu sınıfa girmekten be! Allah kahretsin be! Biraz görgü kurallarına saygı dostum be! Allah kahretsin be! Birazcık saygı be! Bu ne be? Açın lan buraya! La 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 Allah belasını versin be! Böyle şey mi var?
Paran var mı? Paran var mı? Parayı çıkarsana. Ne oluyor ya? Parayı çıkar.
Bıraksana çantayı.
Yok yok param yok. Hiç çıkar.
Nerede kaldın ya geç. Yemeğe geç. Nerede kaldın sen ya?
Ya gideyim be.
Saat kaç saat?
Öf neredesin be?
He? Saat kaç?
Oğlum ben sizin için bir saat uğraştım.
Yani ne böyle yapıyorsun? Sen, sen niye böyle yapıyorsun şimdi?
Bıktım ben evin işlerinden ya.
E, ne baktı? Sen bir evin hanımısın yani. Yaptığın yemek de yemek olsa bak.
Demek ki görgü kuralları bunun içinmiş.